Sizlerle oyun hoş geldi.
Vay vay Demet ablam hoş geldin. Otur da. Otur arkanıza yaşların kankalarım. Facecam geliyor. Ha, geldi.
Geldi geldi.
Şu tiple güçleniyoruz yanımızda. Guç play var.
Ya Rabbi tövbe estağfirullah ya. Ya boynuz atlı boynuz mu? Batlı, boynuzlu at mı? Ne var?
Boynuzu atıp bak diyor. Selam olsun döndük Efo Paşa bundan sonra.
Vallahi o boynuzu kafasına bir geçireceğim.
Facecam'li videom ilk facecam'li videom güzel olmuş mu arkadaşlar? Facecam'i sevmediyseniz döndürebilirim. Şuraya da bakın. Burası aa, böyle daha iyi bence. Arkadaşlar. Bana bakın lan. Bana bakın. Niye bakmıyorsunuz? Bakıyorsunuz mu siz?
Tamam tamam de tamam de.
Ben de adam. Tam de. Bak.
Ben burada değilim. Ben burada değilim. Ben burada yokum. Arıyorum ben. Ben anlıyorum. Bana herkes tabi. Bana tabi kıl oldu.
Ne batı? Herkes kılım değil o. O Türk'ten Çocuklar güçlüler oynayamıyor. Otur.
Düştüm.
Ay, benim facecam gidip geliyor ha. Facecam bozuk.
Hey sen bozuk.
Gel lan kanka. İki tane facecam yapamıyor.
Ben
Kanka gidin kanka. Ya kim kaçma. Arkadaşlar kim kaçıyor diyeyim bu yorumda. Film kaçıyor. Pişim kaçıyor arkadaşlar. Pişkem. Şurada aynı piş, pişkem kaçtı. Ne alıyorsun ya?
Dört kişiyle oynayacak, dört kişilik.
Ya dört kişi yok ki bu. He doğru lan, dört kişilik var.
Dört kişilik var.
Ama şöyle de oynamamış gibi.
Benim karakterim bu olsun.
Neyse sen buradan tutacağım. Şöyle arkalara bak, şunları ma şöyle yap. Şunlarda.
Ben kılıncımı seç.
Kalıncını seç. Benim kalıncımı seçemezsin. Haydi.
Tamam.
Şuradan dışarıda.
Ben hangisini seçsem? Dur ben seçeceğim.
Telefon düşmesin. Telefon düşmesin ne olmasın. Ama bak benim eşyamı seçme.
Yok ben.
Şapan var bırak en altta en güçlüsünden. Ama kullanması zor.
Dur ben seninkini bulmaya çalışıyorum şu anda kafamda.
Benimkini alamazsın. Bu sana kullanmak düşerseydim. Bu da çok güçlü.
Dur bu değil, bu değil. Bu değil. Ya ben buraya buraya girdim.
Tamam.
Ben bu şeyler istemiyorum.
Anne istiyorum, benimkini alamazsın.
Yok ben seçeceğim, ben seçeceğim, ben seçeceğim.
Sana bir tane alayım mı?
Dur. Ben bunu seçtim. Seninki o.
Benimki bu. Benimkini versin.
Oha.
Ben onu görmek istiyorum.
Takımız takımız zaten. Hayır. Al bunu. Adamın vücudu kocaman oldu. Help me.
Ben neredeyim lan?
Ne sen buradasın.
Oğlum ben orada. Neredeyim ben? Ben nerede?
Aman ne o. Gel buraya. Aman ne o. O ne? Hayır.
Oğlum nereye atıyorum?
Ama yapıyorum ha.
Belli değil, belli değil.
Hoppa. Pantolonu adamın.
Oğlum uçtum ben.
Ha.
Ben uçtum.
Bak ama ne yapmayayım.
Uçtum.
Yusuf şey lan. Bir şey, bir şey geldi. Neydi? Omero. Omi.
Benim. Ananı kaç kaç kaç.
Omero. Emre gelsin. Emre. Öldüm. Video çekiyoruz.
Yok alayım.
Bu mu bu mu?
Şu.
Bu mu?
Şu.
Evet.
Hayır, biriniz birini seçeceksiniz.
Şu.
Sen dur Şamil'e soracağım. Bu mu bu mu?
Şu.
Tamam.
Hı.
Talha'ya da ver.
Ya şaka şaka işte.
Hayır dur, yemek yiyeceğiz yemekten sonra, yoksa alırız.
Hayır.
Yemekten sonra. Yoksa yani annem elimizden alır.
Hayır.
Hangi?
Şu.
Yusuf kaybediyorsunuz.
Bu mu? Bak iki hakkım var. Emin misin?
Ee,
Bu mu? Bu.
Sadece bu. Hepsi aynıydı. Ne?
Hadi. Bu mu bu mu?
Ya aynıymış.
Bu.
Bu mu?
Evet.
Kaybettik.
Ama yemeğiniz, yemeğinizi yiyin mi öyle?
Ya Yusuf.
Ben mor seviyordum gerçekten.
Mor mu? Bu daha ekşi.
Bunun moru var ya. Bu daha mı ekşi?
En ekşisini ver bana. O da bak aynı hepimizinkisi.
Bu en ekşisi.
O yüzden ben de bunu aldım. Yoksa ben pembeli alacaktım. İsmail de sana sarı alacaktı. Bu en ekşisi diye sana da bundan aldık.
Yusuf açma.
Yemekten sonra.
Yemek
Açma.
Yoksa...
Tamam ne dedim söyleyelim, sakız doyuracak bir şey değil ki.
Ha?
Sakız doyuracak bir şey değil.
Hayır hani e, yerseniz hani yemekten sonra bir daha canınız çeker.
Evet benim benim.
Annem yine çöpün içine atar ya. O yüzden dedim.
E, kaybetmişiz.
Evet kaybettik maalesef.
O yüzden ben şimdi yemeyeceğim. Yemekten sonra yiyeyim ki da, tada yani doya doya tadını
Hadi tekrar.
Yani isterseniz yiyin, isterseniz yemeyin demez mi?
çıkartayım. Hayır yemekten ama yemeğinizi yiyin öyle. Ama isterseniz açın.
Ben evde yemeğimi yedim.
Ha yedim o zaman sen aç, sen de aç istersen. Ama ben siz açın. İsteyen açsın, ben yemekten sonra doya doya tadını çıkartacağım için ben yemekten sonra.
Neyse ben.
Tamam.
Ben de.
Ben de zaten ben de yemek yiyeceğim.
Yusuf aynen şöyle hepsini ben oynamaya başla. Yine şimdi.
Hemen ağzına al.
Singota bakasima dame kama dame ka fight zaka zaka.
On gördü. Üstte kalma, üstte kalmayın. Üstteki ölecek. Ölmedi.
Üstteki.
Kazandık.
Oh.
Kırmızı şey çıktı bana.
Ya ya. Amına.
Ne oldu? Arkadaşlar. Ya Yusuf oyna. Ama oyna ya oyna, kaybediyoruz. Orada kaldır bari. Oyna. Omeno. Omeno basıyorum ben. Yusuf Yusuf yukarıya çek. Aynen. Ay, aman oh man. Oh man yapıyorum. Benimkini açsana. Neyse. Hı. Hı. Yusuf oyna. Saldıracağım buna. Eh, ameno yapalım. Hı, aşağı in, aşağı in, aşağı in. Ben öldüm. Yusuf nasıl oynuyorsun? Ona basıp basıp niye duruyor? Şöyle hareket etme falan da bas. Lan, oh, gerizekalı. Nasıl oynuyorsun? Senin ile bot oynasa daha iyi oynar.
Beni çağırmak ister misiniz?
Hayır hayır hayır.
Hayır, siktirip de git buradan şimdi.
Ben çaldım.
Hayır Yusuf.
Ne?
Bak bize musallat oluyor.
Olmadı.
Anneni söyleyeceğim.
Söylersen söyle bak, ben annem bile söyledim cidden. Çünkü onlar yalan. Bu arada ben o bulutun şiştiğini görmedim. Mandalini bile Kerim hareket ettirdi.
Evet.
Annem bak böyle ayağını böyle sallamış Kerim. Hatta Kerim bile biskiyi bile hareket ettirmiş. Kapağını vurmuş, biz bile, biz bile görmedik.
Sadece bulut değil.
Sadece yani bulutun da öyle olması normal. Bence de.
Hem gerçek değil diyorlar. Zaten gerçek olsaydı biz bilirdik.
Aynen.
Yusuf gel ve atacak işmiş. Hayır sen git biz kızlar olarak.
Tamam o zaman kızlar olarak gel Yusuf.
Hayır kız değilsin işte.
Ama sıra üç kere ayağını yapıyor. Ama aynı ayak. Ne, ne yapması
Hayır. Beni hareket et. Nasıl olur? Hayır.
Böyle hareket etmesi ama şiştiği de böyle hareket. O zor, bakalım yapabilecek mi?
Haydi çağıralım.
Gel.
Bu oynayacağız. Bir. Git lan. Şey oynamıyor ki Roblox'ta oynuyorum ben. Sen de mi oynayacaksın? Bak sadece şöyle şöyle olan hep hareketleri hareket etmek için şöyle hareket yapacaksın ve vurmak istiyorsan şöyle ona buraya ondan sonra bırakıp oraya dümdüz şöyle basacaksın.
Gelin cini çıkartacağız.
Gel cin, cini çıkartacağız cini.
Gel gel. Öyle bir şey yok aslında.
Ben de gelsin.
Ama şişme cidden erkek yapıyor.
Bak binada hele hele yapmayın.
Hayır.
Böyle bir şey olursa ben bunu YouTube'a yükleyeceğim. Fişini kapat. Arkadaşlar bir dakika, bunlar değişik bir şey yapmıyor. Fişkemi kapatıyorum. Şöyle göstereceğim cillini.
Hayır. Taşı oraya koyacağız. Oraya koy. Oraya koy. Oraya koy. Yine de bir şey yaptım.
Şimdi onu sensiz koyacağım üstüne. Tamam. Çok kötü. Evet, kullanıp bırakan. Ama bak.
Hemen
Hı hı hı.
Yüz mü tertemiz? Almanya'da öyle.
Akşam ne olmuş? Ehliyet aldın mı?
Ehliyet almaya
Var, evet.
Aynı
Bu, ya, bu aynı bu tip şeyciye benziyor. Leyla'nın çocuğunkine benziyor değil mi? Leyla'nın şeyi Ahmet'inki gibi.
Yo, aynı bu model. Ön, ön şeyler.
Olmaz olmaz olur. Şimdi video yükleyeyim kan olsun.
Hiçbir şey yapmıyorum. Tek başıma. Hadi merhaba, şimdi cini çıkartıyoruz buradan, tamam mı? Biliyoruz böyle bir şey yapmadık. İnşallah da kızmazsınız hadi.
Korkuya el çekiyor arkadaşlar, söyleyeyim.
Oyun oynuyoruz ya. Cin, ben oyundan çıkabilirim.
<laughs> Ne misin?
Hayır mı dedi? Bir daha dene. Bir daha dene. Hayır hayır dur. Bir daha denesin. Bir daha denesin. Şimal. Bir daha denesin. Oyundan çık. Tamam sen sor.
Hayır. Çıkmadı. Evet. Benim burada bekle ya.
İnşallah. İnşallah.
Allah'ım inşallah çıkar amin. Sorsam, sorsam, sorsam.
Çıkabilir miyim? Çıkabilir miyim?
Çıkabilir miyim? Çıkabilir miyim? Çıkabilir miyim? Hayır.
Aniden böyle yapıyor.
Çıkabilir miyim? Çıkabilir miyim? Evet.
At şimdi o parayı at.
Hayır ben ben, ben atacağım. Ben atacağım.
En son çıkar.
Ben atacağım.
Ya tutmasa fazla, fazla bile bassa ben atarım. O derece gidiyor.
Atın.
Hadi gidelim. Benim şimdi Şimdi dua okuyacaksınız.
Hadi. Evet.
Hayır. Orada gelin gelin gelin.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Hadi burada okuyalım bismillahirrahmanirrahim. Dur orada.
Allah.
Şurada oynayalım. Hayır ilk burada oynayalım. Burada başlattık.
Kardeşini sadece.
Amin. Hadi.
Bak şu anda koşuyoruz. Yavaş yürüyorum şurada kuşu. Oho bunlar ne oğlum?
Şamil orada bizi çekti.
Şamil gel dua okuyacağız.
Hayır, o oyundan oyuna gelmediği için bu Evet. Evet hadi okuyalım.
Rami.
Hı?
Şu gazozu annene götür. Anne bunu buzluğa koydu.
Annem nerede ki?
Yemekten sonra içeceğiz de. Evde annenin bunu buzluğa koy. Ha, o işini bitir.
Yok şimdi götüreyim.
Şu gazozu götür baba. Kapağını iyice kapat.
Yok direkt öyle götüreceğim ben.
Anne bunu buzluğa koy da yemekten sonra içeceğiz.
Biri benimle gelebilir mi?
Hı?
Ben de biri gelebilir mi? Şunu bırakacağım.
Gelebilirsin.
Videoyla.
Bilmiyorum, gelin gidin. Ben bak burada kalacağım.
Yaşmaz.
Yusuf'la Şamil gitsin bence Şimal.
Ben korkuyorum ha.
Niye korkuyorsun? Biz burada bekleyeceğiz. Tam içeri gidelim.
Ama ben de kısma gel.
Niye?
Korkuyorum.
Nereye gideceğim?
Ben de korkuyorum.
Ne yapacağım?
Bir kol bunu vereceğim.
Bir de bitki de cinli ha. Oradan oraya geçti.
Hayır. Hayır hayır. Siz Yusuf Salah'a gidin hadi.
Ben de
Dua oku oku.
Yok. Dua.
Dua okuyor. Bismillah bismillah dua oku.
Bakmadım. Anan aradı Yusuf.
Ay.
Yusuf annen aradı teyzem, yemek yiyecek misiniz? Çağırıyor.
Ben gidiyorum.
Bir elini atsa babaanne.
Ben gidiyorum ha.
Baba götüremedim maalesef.
Gel uyudu o, acı mamasının içineydi, ne var?
Durmuyor, durmuyor.
Allah razı olsun uyuttuğun için teşekkür ederiz. Biliyorum durmuyor canım.
Şunun derini niye getirmiyor? Bu çocuk burada yatalım işte.
Görüşmek üzere. Senin yakın.
Baba gazozda götür.
Kaldı zaten.
Tamam dedi. Bakayım videolarımızı.
Daha yüklenmedi video şu anda kayıtta.
He.
Arkadaşlar gelin bekle. Ben de video çekelim ya. Niye video çekmiyorsun beraber? Evet.
Kamera çekelim kamera.
Kamera açık şu anda.
Koyuyor da.
Videodayız.
Yok odayız.
Bir dakika.
İzle.
Herkese merhaba arkadaşlar o diyecek.
İzle.
Bekle bekle bari. O zaman